Evet sevgili dostlar, bugün ağaçların en güzeli, en ömürlüsü, en iyisi, senelerce, senelerce insanoğluna belki de büyük hizmetler veren bir ağaç, bir ağacın yorumunu yapacağız inşallah. İnsanlar e, biliyorsunuz e, uyudukta, uyuduğu zaman rüya görüyorlar ama bu rüyanın yorumlarını, bu rüyanın tabirlerini merak ediyorlar. Onlardan biri de rüyada çam ağacı görmek. Rüyada çam ağacı görmek yorumunu, tabirini sizlere anlatacağız inşallah. Evet sevgili dostlar, bir kez daha rüyamızın daha başında her zaman hatırlatıyoruz. Hayırlara vesile olur inşallah diyerek rüyamızın yorumuna, tabirine başlıyoruz. Rüyada çam ağacı görmek, rüyada çam ağacı şöhreti yüksek, asil, zengin bir kimseyle yorumlanır. Ayrıca çam ağacı görmek, ayrıca çam ağacı görmek dedik, kulluğunu yapan insan ile yorumlanır. Bir şehrin içinde ya da bir yerleşim yerinde çam ağaçları görmek, yani çok çam ağacı görmek, böyle topluca, cimri ancak zararsız komşular ile tabir edilir. Çam ağacının kozalaklarını görmek ise kolay elde edilen rızık ile yorumlanır. Yani çabucak kolay elde edebileceğimiz bir rızık ile yorumlanır. Bir ormanda çam ağacı görmek, sağlık problemleri olan bir kimsenin kısa sürede iyileşeceğine, işlerinin yoluna gireceğine yorumlanır. Çok güzel bir yorum. Evet, rüyada çam ağacı görmek. Rüyada çam ağacı görmek. Devam ediyoruz yorumumuza. Sevinç, mutluluk, başarı, kısmet ve bolluk ile yorumlanır. Burası çok harika. İnsanlar için harika bir rüya. Ne demiş? Kısmet ve bolluk ile yorumlanır. Daima hayır ile de yorumlanır. Hayır işlerinde, hayır işleri yapacağınızı ya da size biri hayır yapacağını yorumlanırmış. Yemyeşil ve büyük bir çam görmek daimi mutluluğun habercisi olarak yorumlanır ve rüyada çam ağacı görmek yorumunu da sizlere anlattık. İnşallah bir diğer yorumda, rüya yorumunda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Hayırlara vesile olsun rüyanız.